Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu sizlere Takımlar Ligi maçlarında ne yapacağınızı açıklamak için hazırladık. Bunu izlerseniz takımların oluşmasında veya yapacağınız işlemlerde biraz daha fikir sahibi olacağınızı düşünüyorum. Öncelikle bütün takımlara başarılar. Bildiğiniz gibi 4 tane grup oluşturduk. Her grupta 5 tane takım var. Bu 5 takım kendi arasında lig usulü maç yapacaklar. Her grupta en iyi 2 takım playoff grubuna yükselecek. Playoff grubunda yine kendi aralarında lig usulü maç yapıp birinci, ikinci, üçüncü seçilecek. Nisan ayı içerisinde grup maçlarının biteceğini düşünüyoruz. Size bugün fikstürü de yolladım. Cumartesi ve pazar günleri üçer maç. Saat 1'de başlamak üzere arka arkaya gelen 3 tane maç var. Cumartesi ve pazar günleri. Hafta içerisi cuma günü hariç pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları 18'den sonra maçları koyduk. Maç saati 18'den sonra dedik ama eğer Ramazan döneminde veya iş nedeniyle gelemeyecek olan arkadaşlar, erken gelemeyecek olan arkadaşlar varsa lütfen takım kaptanları aralarında konuşsunlar. Hangi gün maçları varsa aralarında anlaşarak o akşam istedikleri saatte başlayabilirler. Takımlar Ligi'ne katılacak arkadaşların isim listesini güvenliğe verdik. Dolayısıyla ana kapıdan girişte güvenlik listesinde isminizi söylerseniz o kapıdan geçiş yapabileceksiniz. Akşamları bildiğiniz gibi idari binada herhangi bir görevli olmuyor. Dolayısıyla sadece bizim masa tenis salonunun olacağı kata inip oradaki maçlarınızı oynayın. Ayrılırken ışıkları kapatmak sizin göreviniz. Lütfen üst katlara çıkmayın, diğer idari binalara, odalara gitmeyin. Herhangi bir nedenle güvenlik ihlali olursa bu salonda elimizden alınır. Onu da şimdiden uyarayım. Bildiğiniz gibi turnuvaya katılmanın bedeli üye aidatı olmayan üyelerimiz için 30 lira, öğrenciler için 30 lira. Bunun dışında aidat borcu olan veya üye olmayan kişiler için de 60 lira. Turnuvaya katılıp da maçlara girmek için lütfen bağışınızı hemen yatırın. İleriye bırakırsanız sizin bıraktığınız dönem boyunca oynayacağınız maçları puan listesine maalesef alamayacağız. Dolayısıyla takımların 3 oyuncusunun da ayrı ayrı bağışlarını yatırmış olmaları lazım.
Bildiğiniz gibi bu bağışlarla sürekli masa, file, hatta şimdi hedefimizde bir de salonun zeminini yaptırmak var. Dolayısıyla sizin vereceğiniz bağışlarla ancak bunları temin edebileceğiz. Onun için hala para biriktiriyoruz. Takım listelerini bugün paylaşmıştım genel WhatsApp grubunda. Dolayısıyla her takımda 3 oyuncu var. İçinizden bir kişiyi kaptan seçin, kimi isterseniz. Her takım kendi ismini de değiştirebilir. Biz A1, B5 gibi değişik isimler koyduk ama kendinize değişik isim de verebilirsiniz. Bunu bize bildirin lütfen. Seçilen kaptan hem oyuncularını toparlamak, hem maç saatini rakip takımla ayarlamak, hem de maç sonuçlarını komiteye bildirmekle görevli. Özellikle maç konusunda nasıl yapacağız diye sormuştunuz. İzninizle ben bazı şeyleri paylaşayım. Takım kaptanları şurada gördüğünüz gibi genelde soldaki kolonda olan arkadaşlar daha deneyimli diye takım kaptanı olabilir. Ama eğer örneğin Şükrü Erkurt arkadaşımız Hasan Yozgat arkadaşımızdan daha tecrübeli olduğu için Şükrü Erkurt takım kaptanı olabilir. Dolayısıyla kendi içinizde lütfen takım kaptanını belirleyin. C3 dediğimizde C3 listesinde yer alan 3 arkadaş takımı oluşturan kişiler. 3 kişi, her kişi en fazla 2 maç yapabilecek. Bunu da şöyle açıkladık. Dolayısıyla takım kaptanları gittiğinde, salona gittiğinde takım listesini hazırlayacaklar. Onun için de ben size hemen yöntemi de öğreteyim. Şurada gördüğünüz gibi takım kaptanları biraz daha büyüteyim, daha rahat görürsünüz. Bir kere salonda iki çeşit kağıt göreceksiniz. Birincisi takım listeleri. Şurada takımın adı A, B, C ya da X, Y, Z. Kura ile aranızda tespit edersiniz. Takımlar A ya da X sırasını almayı kaptanlar arasında kura atışıyla belirler. Sonra kendi oyuncularını A, B, C istediğiniz yere yazabilirsiniz. Her oyuncu istediğiniz yere yazılabilir. Çünkü maç stratejisine göre oyuncuları hangi sırayla oynatacağınızı takım olarak siz karar vereceksiniz.
Maçlar bildiğiniz gibi önce iki tane tek maç, sonra bir çift maç, sonra iki tek maç. Toplam 5 maç şeklinde. 5 maçın 3'ünü alan o gün galip geliyor. Karşılaşmayı galip bitiriyor. Buradaki tek dikkat etmeniz gereken şey C ve Z mutlaka çift maçına çıkıyor. Buraya kimi yazarsanız. Ancak C'nin yanına gelecek olan oyuncu A ya da B olabilir. Bunu takım olarak siz seçeceksiniz. Aynı şekilde Z'nin yanına gelecek oyuncu X ya da Y olabilir. Bunu siz seçeceksiniz. Sadece çiftli maçlarda Z ve C kimse bunlar sabit. Bunlar değişmiyor. Peki maçlar nasıl oynanacak derseniz maçlarda da şöyle, bu olimpik sistem 4 tek bir çift maç sırasıyla A sırasına yazılan oyuncuyla X ilk maçı oynar. İkinci sırada B sırasına yazılan oyuncuyla Y sırasına yazılan oyuncu oynar. Üçüncü maç çiftli maç demiştik. Çiftli maçta C ve Z yerlerindeydi. Onun yerine A ya da B, X ya da Z kimi yazdıysanız onlar gelecek. Çiftli maçı onlar oynayacak. Burada dikkat etmeniz gereken A yazarsanız bir sonraki çiftli maçı B oynar. A yazarsanız bir sonraki çiftli maçı A'yı yazarsanız bir sonraki tekli maçı B oynar. Aynı şekilde diğer takımda eğer çiftli maça X'i yazarsa bir sonraki tekli maçı Y oynar. Veya tersine eğer çiftli maçı Y oynuyorsa o zaman tekli maçı da X oynar. Aynı şekilde çiftli maçı burada B oynuyorsa tekli maçı A oynar. O yüzden her oyuncu en fazla iki maça çıkabiliyor. Bir karşılaşmada her oyuncu en fazla iki maça çıkabiliyor. O yüzden hangi oyuncu hangi iki maça çıkacağını takım kendi içerisinde belirler. Toplam 5 maç, 5 maç dedik. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane tek, bir tane çift, 2 tane tek maç. Takım kaptanlarından istediğimiz bir önceki gösterdiğimiz A, B, C ve X, Y, Z sıralamasını takımınızı yazın. Nasıl yerleştirmek istiyorsanız oyuncuları. Sonra iki kaptan yan yana gelir. Bu maç cetvelini ikisi birlikte hazırlar. Yan yana koyarsınız kağıtlarınızı. A, B, C'de kimler varsa, X, Y, Z'de kimler varsa bunları yazarsınız. Çiftli maça <clears throat> kimi koymak istiyorsanız A ya da B, X ya da Z onların isimlerini yazarsınız.
Hangisini yazdıysanız şuradaki A ya da B'nin diğer oyuncu buraya geliyor. Tekli maç oynuyor. X ya da Z'nin hangi oyuncu çiftli oynuyorsa diğer oyuncu da şu maçta tekli maç oynuyor. Sağ tarafta gördüğünüz ise set sonuçları. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci set. Biliyorsunuz maçlar 5 set üzerinden yapılıyor. <clears throat> Dolayısıyla <clears throat> galip gelen takım 5 maç üzerinden 3'ü alan galip geliyor. 3, 0, 3-1, 3-2 bir takım galip gelecek. Galip gelen takım 3 puan alır. Mağlup olan takım 1 puan alır. Eğer takım sahaya çıkmazsa o zaman 0 puan alır. Biraz önce dediğim gibi bu fikstürü doldurmak için yanınıza bir kalem alırsanız iyi olur. O fikstürü salonda dolduracaksınız. Takım kaptanları maç bittikten sonra maç cetvelini fotoğrafını çekip de komiteye yollarsa biz de her hafta puan durumlarını yayınlayacağız. Benim bu akşam sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler bunlar. Lütfen bunlara uyunuz. Hepinize iyi maçlar diliyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.